Sevgili tarih severler, sevgili kardeşlerim, bu dersimizde yine Osmanlı Devletimizin e, padişahlardan dersimize, yani Osmanlı Devletimizin tarihine devam ediyoruz. Hangi padişahtayız kardeşlerim? Biliyorsunuz padişah padişah dönem dönem gidiyoruz ki kronolojik olarak e, ve dört safhada anlatıyoruz ki olaylara hakim kalalım. Padişahlar dönemini bilirsek Osmanlı tarihini biliriz. Hakim olur. Çünkü Osmanlı altı yüz elli yıllık bir devletten bahsediyoruz. Yani otuz yıllık, kırk yıllık, elli yıllık, şimdiki gibi bizim Türkiye Cumhuriyeti gibi elli yıllık, yüz yıllık bir devlet değil. altı yüz elli yıl. Bununla ne yapıyoruz kardeşlerim? Böyle e, sırayla kronolojik devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz evet, İkinci Selim'in oğlu üçüncü Murat. Peki üçüncü Murat dedik. birinci Murat kim? Evet, Orhan Gazi'nin oğlu birinci Murat Hüdaverdigar. Hani Kosova'da hem şehit, e, gazi oldu hem şehit oldu. O. İkinci Murat kim? Fatih Sultan Mehmet'in babası. Üçüncü Murat, işte üçüncü Murat'tan bugünkü dersini yapacağımız kişi. Hemen bakalım kendisine. bin beş yüz yetmiş dörtte Sarı Selim babası ikinci Selim'in vefatıyla beraber kendisi tahta geçti. bin beş yüz yetmiş dörtten kardeşlerim kendisi bin beş yüz doksan beş yıllar arasında padişahlık yaptı. Yani yirmi bir yıl tahta kaldı kardeşlerim. Biz üçüncü Murat dönemiyle beraber artık yükseliş dönemini bitirdik kardeşlerim. Artık üçüncü Murat'la beraber duraklama dönemine girdik kardeşlerim. Ne zamana kadar? bin altı yüz doksan dokuza kadar kardeşlerim artık bizim derslerimiz duraklama dönemini anlatacağız kardeşlerim. Peki duraklama döneminin ilk padişahı üçüncü Murat kardeşlerim. Peki duraklamadan kasıt ne kardeşlerim? Yani devlet hali. Duraklamadan kasıt şöyle anlatabiliriz kardeşlerim, kısa özet. Yani devlet yine ihtişamında, üç kıtada, bir tarafta Revan, bir tarafta Viyana, bir tarafta güneyde Yemen, bir tarafta kuzeyde Kırım, yine üç kıtada devlet devam ediyor. Ama yükseliş dönemindeki gibi devletin ihtişamı ne yazık ki yok. Ee, fetihler yok. Aşırı fetihler yok. Yani ara sıra fetihler kazanma ama biz genel anlamda diyoruz fetihler yok. Peki duraklama döneminin neden duraklama dönemi diyoruz? Çünkü artık o dönemden itibaren üçüncü Murat'la beraber kardeşlerim e, dünyadaki ticaret yolları değişti. Osmanlı bundan etkilendi maddi olarak.
Bu bir. İki, savaşlar artık uzun sürüyordu kardeşlerim. Önceden meydan muharebeleri vardı. Yani biliyorsunuz o dönemde kılıçla, okla, e, yani çok az da topla yapıldığı için savaşlar bir gün iki gün sürüyordu. Ama artık şimdi e, silahlı e, teçhizatları çoğaldı. Ve artık kardeşlerim barut sistemi yerleştiği için e, savaşlar öyle birkaç gün sürmüyordu. Uzun sürüyordu. Aylar sürüyordu. Bu aylar süren savaş devlete de yük oluyordu maddi anlamda. Bu da iki kardeşlerim. Yine e, bu dönemin duraklamaya girilmesinin müsebbibi nedir? Üç. Kardeşlerim, ehil olmayan kişilerin başa gelmesi. Evet. <coughs> Osmanlı hesap, özür dilerim. Osmanlı'nın en büyük özelliği kardeşlerim, kim liyakat sahibi ise, kim ehilse o başa gelirdi. İşte Mimar Sinan kendisi devşirme olarak alınmış. Yani bir e, Enderun mektebine gelmiş, hiçbir şey, bütün kademeleri ilmiyle, irfanıyla durmuş. Ta en üst noktaya kadar çıkmış idi. Sokullu Mehmet Paşa. Yani ama burada e, duraklama dönemine girilmesindeki en büyük sebeplerden biri ehil olmayan kişilerin başa gelmesi. Bunu da unutmayalım kardeşlerim. Dört, duraklama döneminin en büyük nedenlerinden birisi. Kardeşlerim ne yazık ki sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hadis-i şerifte rüşvet alan da veren de melundur. Yani lanetlenmiştir buyuruyor. İşte Osmanlı üçüncü Murat'a kadar rüşvet ne demek? En kötü ahlak. Devlette rüşvet vermek en büyük suç idi. Ama üçüncü Murat'la beraber rüşvet artık ee, bir kanser gibi girdi devlete. Ve yıkılana kadar bin dokuz yüz yirmi üçe kadar da çıkmadı. Rüşvet evet girmesi ve daha kardeşlerim devletin hazinesi rüşvetten, ehil olmayan kişilerden, savaşların uzun sürmesinden e, ve dahi ticaret yollarının değişmesinden Osmanlı'nın hazinesi kardeşlerim boşaldı. E, bu şekilde de ne oluyor? E, bu devlete sirayet ediyordu. Duraklama döneminin gene en büyük nedenlerinden birisi. Ve son olarak şunu da ekleyebiliriz kardeşlerim. Devlette duraklama dönemine girmesinin en büyük sebeplerden biri isyanlar. Yani nasıl isyanlar? Eşkıyalıklar, Celali isyanları, e, İran Şiasının e, gönderdiği Ahundların yaptığı isyanlar, bunlarla uğraşmak yine devleti duraklamaya soktu. Evet. Şimdi kardeşlerim toparlıyorum. Üçüncü Murat dönemi dedik. Devletin duraklama dönemi dedik. Duraklama dönemini anlattık. Şimdi devam ediyoruz sevgili kardeşlerim.
Üçüncü Murat kardeşlerim, kendisi bin beş yüz yetmiş dörtte tahta çıktığında kardeşlerim, e, biz duraklama dönemine girdik diyoruz ama bunun en büyük müsebbiplerinden birisi de üçüncü Murat. Neden? Çünkü üçüncü Murat ne yazık ki dedeleri gibi olamadı. Olamadı. Nasıl kardeşlerim? Devletin başında, ordunun başında sefere kim çıkardı kardeşlerim? Devletin başı çıkardı. Yani padişah çıkardı. Ama bunu üçüncü Murat ne yazık ki terk etti. Yapılır mı bu? Bir devlete en büyük ihanettir bu. Ve devletin başında kardeşlerim ilk sefere çıkmayan padişah üçüncü Murat'tır. İki kardeşlerim yine üçüncü Murat'ın e, ne yazık ki biraz önce dedik ya biz Osmanlı'yı seviyoruz ama eksik yönlerini de söyleyeceğiz. Mecburum ben buna. Yine üçüncü Murat kendisi yüz otuz tane çocuğu vardı deniliyor tarihte. Doğru mudur? El cevap doğrudur. Kendisinin cariyelerden, haremdeki cariyelerden yüz otuz çocuğu vardır. Yani biraz şehvetine düşkün, kadına düşkün biriydi. Ne yapacağız? Yani her zaman Fatihler, Yavuz Sultan Selimler, Kanuniler gelmiyor başa. Her zaman Osman Gazi, Orhan Gazi, birinci Murat Hüdavendigar, Yıldırım Beyazıt, ikinci Murat, Mehmet Çelebi gibiler gelmiyor. Ne yazık ki şehvetine düşkün, e, haremden çıkamamış, kadına lükse dalmış bir padişah idi kim? Üçüncü Murat kardeşlerim kendisi. Ama bu eksikliklerini de e, kardeşlerim çok kan dökmeyle halledeceğini sanan da bir kişiydi. Çok da kan dökmüştür yani eksik. Yani ne yapamıyor? E, işin üstesinden gelmeyince işi şeye veriyor. E, bu da eksik yönleriydi kardeşlerim. E, biz bu dönemde üçüncü Murat dönemindeki durumları anlattık. üçüncü Murat'ı e, yani kronolojik olarak anlatmadık da üçüncü Murat'ın dönemindeki duraklama döneminin e, amillerini anlattık. üçüncü Murat'ın vasıflarını, e, kendisinin eksik yönlerini de anlattık. Burada bir eksi menfi yön daha söyleyeceğim, olumsuz. Ne kardeşlerim? Sokullu Mehmet Paşa, evet kardeşlerim, kendisi öyle büyük bir padişahıydı ki bin beş yüz yetmiş dokuz yılında şehit edildi. O da üçüncü Murat döneminde. Peki neden şehit edildi Sokullu Mehmet Paşa? Kardeşlerim biraz önce dedik ya, ehil olmayan kişiler başa gelince Sokullu Mehmet Paşa gibi ehil kişiler çuban oldu ve mübareğe şehit ettiler. Kardeşlerim, bin beş yüz yetmiş dörtte başa gelen e, üçüncü. Mur-, üçüncü Murat'la ilgili kardeşlerim devam ediyorum. bin beş yüz yetmiş yedide Avusturya ve Venedik'le anlaşmalar yapıldı. Sulh yoluna gitti padişah. bin beş yüz yetmiş sekizde Kafkasya'ya yapılan seferlerde Tiflis alındı kardeşlerim. Ee, bin beş yüz yetmiş dokuzda Sokullu Mehmet Paşa şehit oldu. bin beş yüz doksanda kardeşlerim Azerbaycan bölgesi Osmanlı'ya dahil oldu. Azerbaycan bölgesi Osmanlı'ya dahil oldu. Bir dipnot söyleyeceğim ama bura çok önemli. Not alabilirsiniz. Azerbaycan dediğimiz bölge şimdiki Azerbaycan devleti değil. Ya biz a, tarihte bölgeler vardır. Mezopotamya, e, Karadeniz, Balkanlar, e, Kirman, Horasan, yani bölgelerle tanınıyor yerler. Azerbaycan bölgesi de İran'ın kuzeyine diyoruz. Bu kadar. Bitti kardeşlerim. Bunu da bilelim. Orada Osmanlı'ya geçti. Osmanlı e, Devleti ile Avusturya Devleti arasında on üç yıl sürecek savaş başladı. Biraz önce dedim ya, savaşlar artık uzun sürüyordu kardeşlerim. Ve evet, e, yirmi bir yıl içerisinde e, çok müsbet e, bir olay yapamayan, devletin başında, toparlıyorum kardeşlerim üçüncü Murat dönemini, devletin başında, ordunun başında sefere çıkmayan, yüz otuz çocuğu olaraktan şehvete düşkün olan, e, sarayda e, kendi zevkine düşkün olan bir padişah kim? üçüncü Murat dönemi. İşte kardeşlerim, üçüncü Murat'la başlayan bu ordunun başından çıkmama artık devam edecek. Ve artık devlet duraklama dönemine girmesinin esas sebeplerinden biri de bu olacak kardeşlerim. Yani üçüncü Murat dersimizin özü, özeti bu şekildeydi kardeşlerim. Ee, tekrar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Vesselam.